Gerçekten okuyucunuz olmadıktan sonra kendi kendinize hem de yazılı olarak bir takım şartlar koşmanıza, yazınızda herhangi bir uslup, düzen takip etmeyeceğinizi, hatırlayabildiklerinizi yazacağınızı vesaire vesaire bildirmeye ne lüzum var? Bu açıklamayı neden veriyorsunuz? Niçin özür diliyorsunuz diyeceksiniz. Buna ne bileyim ben diye cevap vereceğim. Bu tam manasıyla psikolojik bir meseledir. Belki sadece korkan biri olduğum için böyle hareket ediyorum. Belki de yazarken daha ciddi olmak için gözlerimin önünde okuyucuları görmek istiyorum. Binlerce sebep olabilir. Bir nokta daha var. Bu notları yazmaktaki esas maksadım nedir? Sebep okuyucular değilse hatıralarımı kağıda dökmeden zihnimde de tutabilirim değil mi? Orası öyle efendim. Ama kağıt üzerinde daha azametle görünüyorlar. Böylece daha içi işleyici olacaklar. Hakkında daha ciddi olarak hüküm verebileceğim ve bir uslup tutturacağım. Sonra belki içimdekini kağıda dökmek bana bir çeşit ferahlık verir. Mesela şu sıralar çok eski bir hatıra beni son derece bunaltıyor. Geçen gün kafamda bütün açıklığıyla canlanıverdi. Ve o zamandan beri de insanın yakasına yapışıp bir türlü aklından gitmeyen hüzünlü bir musiki namesi gibi adam akıllı rahatsız etmeye başladı. Halbuki ondan kurtulmam lazım. Buna benzer yüzlerce hatıram var. Zaman zaman bunlardan biri durup dururken canlanıp beni ezmeye başlıyor. Nedense yazmakla onu def edeceğime inanıyorum. Denemekten ne çıkar sanki? Hem canım sıkılıyor, daima işsiz güçsüz oturuyorum. Yazmak ne de olsa bir iştir sonuçta. İnsanın çalışmakla daha iyi, daha namuslu olduğunu söylerler. Pekala, bu da bir şans işte.
Bugün kar yağıyor. Daha doğrusu sulu sepken, sarı bulanık. Dün de, geçen günler de yağdı. Galiba beni rahat bırakmak istemeyen zırıltıyı da bu sulu sepken yüzünden hatırladım. Öyleyse bu da sulu sepkene dair bir hikaye olsun.